Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoda daha beraberiz.
Aa, arka taraflar hep boş.
Bugün 7. denemede kuzenimleyim.
Evet, sonunda 7. oldu. Yeah.
Seri öğret. Böyle konuşmaya başladım. Hunger Games. Arka taraftakilere gidilebilir aslında.
Survival Games.
Aa, bir sürü adam varmış. Iron kılıç.
Aynen.
2'dir oluyor bu bana. Sağda tahta kılıçtı, alamadım. Ne tarafa gideceğiz?
Benim arkama gidiyorum.
Tamam. Odam ben alırım, merak etme sen rahat ol.
Gel gel. Beni bırakma ne olur.
Tamam.
Ay, buradan çıkış yok.
Beni
Ayranın var mı?
yok.
Stick.
Stick var.
Tamam. Bir tane ayran çıkınca işimiz kolay. İlerlerde chest var. Sadece büftek. Onu da sen aldın hayvan gibi.
<laughs>
Gel gel, şuralarda bir sürü chest var. Aa, iki tane ayrı.
E işte bu bilmediğimiz haritalara oy veriyor. Sonra sen biliyorsun. Bütün chestleri topluyorsun. Ben de kalıyorum. Şuraya atlasam mı ki aşağı?
Hayır, tuzak tuzak tuzak. Sen nereye gittin?
Ne bileyim, böyle bir yer var. Aa, chest.
Ben bayağı, ben taş kılıcım var.
O, aa gel, kılıç var sana. Sen neredesin?
Eski o yerdeyim.
Şu aşağı inelim. Bak. Hangarlar falan.
Aynen, burada hangar var.
Mekanlar.
Gördün değil mi? Ben içine girdim onu.
Chestler.
Onu aldım. 3 tane şey ayranım var.
Şunu aldın mı? Almış ya. Ya bana diyor.
Ondan taş kılıcı açmışım.
Yemin et.
Hı hı.
Neredesin? Hangarda mısın?
Hı hı, içinde.
Tam dışındayım ben. Sanki burada chest
Dolu dolu var burada.
var da.
Ha, içinde, ben dışında.
Aa gel sana iron kılıç.
Tam bekle, şuradaki chest'leri koy.
Zırhım da var sana.
Ne?
Şu chest plate'li kafalık.
<laughs>
Hadi ben kapıda bekliyorum seni.
Bekle, bir sürü chest var burada.
İnsan ismi gözükmüyor.
Şey çanklarını 8'e attın ya.
Allah.
Oha, 4 tane iron'ım var.
Oğlum burada kimse yok ya.
Sana ayakkabı yapabileceğiz.
Ha, buradaymış.
Ha, gel gel, sana zırh vereyim. 57 tane okum var, yayın var mı? Ha, seninki de zincirmiş.
Bunu bana niye attın?
<laughs> Vallahi bilmiyordum.
Crafting table bulursak söyle.
Iron kılıç versene. Iron kılıcım var dedin ya.
Yok ki. Yapacak ingot'um var.
Ha. Şuradaki chest'i aldım.
Bana aldım. Ha, onu mu? Onu almadım.
Şurada bir yerde vardı. Oha, chest'in kapağı açık duruyor bende.
Var orada bir tane. Şey, öbür odada var. <laughs> Ne kadar güzel bu ya.
Yukarı çıktım ya. Hani chest yok.
Adam, adam, adam.
Geldim geldim geldim.
Adam hiç beni görmedi gitti.
Aa, iki tane adam.
Bak. 3 tane adam.
<laughs> İki tane adam.
<laughs> Ben üçlü olana daldım. İkisi de bana daldı ha, sen misin o?
Benim oğlum. Bütün itemlar sana geldi değil mi?
Ben öleceğim yalnız, ben öleceğim. Öldü mü adam?
Öldü mü?
Hayır, adam ölmedi.
Öldü. Mal YT Hotcraft left the game.
Hayır, kimseyi öldürmedik.
YT Hotcraft left the game.
Ha tamam. Left the game çakmış. Gel gel şunu vereyim. Ölüyordum ha.
İçeridekileri de alıyor muyuz? Ben giriyorum.
Gir. Golden Apple yedim.
İki kişi var içeride.
Golden Apple.
Ya birbirini öldürdüyse.
Biz de diyemiyorum. Yalnız bir stack artı.
Ay, iki kişiler.
Öleceğim.
Ölme sakın. Beni busla.
Diğeri de bana geliyor. Diğerini ben alıyorum.
Al. Alabilirsin.
Alırım herhalde yani. Bu da köşeye sıkışacak, başka kaçacak yer yok. Çabuk önünü kes.
Kimin? Ben çok ilerledim.
Ya lag var ya, adama yaklaşıyorum ama vuramıyorum.
Yahu ne kovalamacaymış ya.
Adam acayip fake atıyor bana.
Oha. Ne fake attın.
Kaç.
Niye kaçayım oğlum? 9.5. Hatta 9.
Ya şu adamı ben bırakmayacağım, yeter.
Ben de bırakmayacağım vallahi, kararlıyım. Bunun zırhı alacağım.
Bir de taş kılıcım var ya. Ha, sizin oraya geliyoruz galiba biz. Uçaklar var burada.
Hangara döndük biz.
Ha. Alırsın herhalde orada da. Hadi.
Öl artık ya.
Golden Apple mı yedi?
7 7. Koç gözü vurdum yo.
Ben de ya.
Lag girdi. Aa, aldım. Diamond'ı varmış.
Aldım. Aldım.
Hangara dön.
Adam başka bir adam, başka bir adam.
Neredesin?
Kaçıyorum, kaçıyorum. Sana doğru geliyor.
Gel. Gönlümüzle bekliyoruz sizi.
O adam chain set olacak neredeyse.
Neredesiniz?
Neredesiniz değil, tek kişiyim.
Hangardayım ben.
Tam geliyor. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş değil işte, koşuyor. Bayağı biz bayağı kovaladık. Adam böyle daireler çizdi.
Aa, gördüm sizi. Şuradan geliyorsun. Tamam, şimdi bekle bakayım.
Kafalık var mı kafalık?
Kapalı. Kapalı.
Kafalık var ve o deri var yani bende de.
Kapalı. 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 Yay var mı?
Yok. Ama okum bir sürü.
Ha, crafting table bulalım. Benim de yok çok da. Var.
Ne kadar senin? Benim bir stack artı 29.
Benim 53 tane.
Adam mı o?
Ne?
Değil işte. Adam yok.
Şuradaki chestleri alalım. Burada çok onlarca chest var diye hatırlıyorum.
Bayağı chest atladım ben adamı kovalarken.
Ben çok görmedim ama yani var olduğunu biliyorum en azından.
Aa, iki tane daha iron kafalı. Ben de altı set olacağım herhalde.
Ha.
Setleri değişecek mi?
Tamam hadi gel.
Bu kadar işsizlik. Ha, şuradaki chest'i aldın mı? Ben şu uçağın tepesindeki alayım ya.
Aa, açılmıyormuş. Neredesin?
Uçağın tepesindeyim.
Uçağın tepesi. Hangi uçak? Hangi uçak lan?
Gel.
Neredesin?
Tamam, senin olduğun yere geliyorum şu an ama koşamıyorum.
Ya çankları 16 yapsam olmaz mı?
He, kasar. Bak gel. İsmimi görüyorum şu an.
Ben seni göremiyorum.
Ben seni görüyorum.
Ha. Tamam şimdi ya oğlum ben de ayakkabı istiyorum. Al şunu. Al bunu. Sen de bana at. Şunu da al. Ya aldım. Al şunu da.
Adam! Adam!
Nerede?
<laughs> Al zırhlarını giy, zırhlarını giy.
Lan. Ay arkamdan biri vuruyor. Allah.
Ben bu adamı keserim, sen onu kesersin değil mi?
Keserim tabii ki de. Kaçıyor zaten. Of of of.
TNT attı burada. Hadi.
Öldüm. Burak öldüm.
Kaç. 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 Geliyorum.
Hangara mı?
Oraya doğru geliyorum işte. Bak, uçakların oradayım.
Geri mi döneyim?
Sen nereye geldin? Buraya mı geldin?
Hangardayım.
Bak ben eski kapıştığımız yerdeyim şu an. Heh, yedin mi golü?
Evet.
Ulan döndün. Arkanda kovaladım seni.
Yok hayır kovalamamış.
Ha, tamam gel.
Ya zırhlar bir de giyiyorduk. Sıkıntı yaşattı yani.
Ben tam giyiyorduk birden baktım şurada adam belirdi. Ne oldu dedim. Tamam full değiştik.
Aha şurada gördüm.
Tamam hadi. Benim canım full.
Sen kimsin lan?
Boost.
Sağ.
Ama bu yetişmiyorum şu an. Dur ben aynen.
Sen soldan git.
Taktikler taktikler.
Taş kılıcın var senin. Niye ayrıldın?
Oha, diğer adam gelmiş. <laughs> Ya yeter gelme.
Busluyorum.
Boostla.
Buslayamıyorum. Onlar da takım büyük ihtimalle.
Ah dönemedim. Mouse'u döndüremedim. Kömür atıyor.
<laughs> Kömür attı. Aha aldım.
Diğer adam geldi.
Ay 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 ay.
<laughs> Bu ne biçim?
<laughs> Geri kaç, geri kaç. Geri kaç.
Ne biçim bir oyun arkadaşım?
Benim canım var. Geri kaç.
Benim canım aa yok işte. Direkt tekrar yiyorum.
Ye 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 sen, benim canım full.
Iron kılıcı var, aldım. Dur geliyorum geliyorum. Fulllemeye yakınım. Al onu, rahatız. Yes, işte budur.
Yeah. Ah.
İşte budur.
Yay var mı?
Video.
Please.
Oha, Enchantlı Jet Fuel. Şimdi şunu al. Bunu al. 12 tane Iron Ingot.
Benim zaten demir kılıcım var.
Var mı? Ya yok ya, her şey var galiba.
Oha 12 tane bende de şunlar var.
İkimize de şey yapabilirim. Oha, gidiyor. <laughs> İkimize de göğüslük yapayım.
Dur bekle.
16 tane. 4 tane de.
Şuraya item atıyorum.
Hadi be, bir tane daha olsaydı kafalık, iron kafalık yapar. Kırmızı.
Neyse kafalık. Kafalık fark etmiyor zaten biliyorsun.
Ne diyor oğlum?
Yani çok fark etmiyor. Yani Nether'la tabi iron ediyor da diğerleri çok fark etmiyor. Gel hadi.
Şimdi dur.
Yakak yakak ama tabi yakacak item'ı patlatalım.
Patlatalım.
Çık.
Tamam.
Itemlar uçup bize dağılıyormuş.
Dur şimdi bir yiyeyim.
<laughs>
Oh be. İyi aldık ha.
Ne kapıştık ha. 5 kişi var.
Tamam. Orada crafting table bulabilirsek gel içe.
Heh, kapı kapandı.
Büyük ihtimalle vardır da.
Bak sen odalara da bakalım.
Yok ya.
Ortaya gidelim o zaman.
Hadi ortayı biliyor musun?
Yani.
Güzel video oldu, heyecanlıydı. Bitmedi ama. İnşallah ölmeyiz yani. Birimiz ölse bile devam ettirelim. Yani ben ölürsem ben spectator olarak sana yardımcı olurum.
Tamam ben ölürsem devam et.
Onu baktık ya.
Belli olmaz, belki adam çöp atmıştır ve bize lazımdır.
Diamond atıyor çöpe.
Harbiden ben gördüm adam yere diamond atıyor.
Diamond'ım var. Senin diamond'ın var mı?
Evet. Ayranım bile yok ya.
Ha, orta. Hadi ikimize de şey yapalım.
Hiç.
Bir tane iron olsa iyi olurdu ya. Sen korusana.
Hocam ben chestlere de bir bakayım.
Bir. İki.
O chest dolu mu?
Aa, iki tane gerekiyormuş. Ah. Attım. Ya bir chest'e koyuyorum. Yani şimdi bir anda clear lag olur filan, sinirlenirim. Süper gidiyoruz Burak. Yalnız evet, golden kafalıkla da iron kafalık aynıymış. Onu fark ettim.
Hı. Aynen.
Yalnız ben lag'a girdim, lag'a girdim. Dur.
Tamam ben şuradaki chest'i almış. Almamışlar gibi.
Diamond. Geri döndük arkadaşlar teknik rahatsızlıktan sonra.
Rahatsızlık.
Teknik arızadan sonra geri döndük arkadaşlar.
Adam vardı.
Adam.
Keşke hemen dalmasaydın.
Öldüm. Öldüm. Yarım kalp canım var. Hadi. Oldu be. Oo, süpersin. Kafalık var mı? Iron var mı?
Var var. Kafalık dolu dolu var.
Iron var mı?
Var. Şuna bak.
Şimdi bir de diamond'ım var mı?
Itemlarımı bak.
Aa, bir tane diamond var. Bende de bir tane diamond.
Al. Al sen yap.
Hadi ortada vis atalım.
Şunu attıklarıma bak be. Attıklarıma bak.
Vis vis. Oha. Kalmadı başka biri. Yo, bir kişi daha var.
Var mı?
Yo, hayır yok. Tamam. Ortaya gidelim hadi.
O izleyici.
Hele şükür.
Oh be. Arkadaşlar videoda yokken adam beni kovaladı filan. Ben bu taraflara kaçtım.
Evet, bayağı kaçtı.
Sonra bir baktık bir adamı almış. Sonra yine karşılaştık. İşte ne tarafta adam.
Son anda aldım ama.
Aynen. Benim yarım kalp canım vardı. Görürsün. Şu karşıdan geçiyoruz.
Ay, ben yanlış yere girdim. Senin yayın var mı?
Yok.
Ama tamam, zaten diamond kılıç yapacağım. Benim isteklerce okum var. 46 tane çubuğum var.
Başka ekstra yayın yok mu?
Olsa verirdim. Chest'i açayım, belki oradan çıkar. Bir bakın stick yok. <laughs> Diamond kılıç yaptı.
Şimdi ayranın var mı?
Var.
Verir misin?
Ne yapacağım?
Çakmak taşın var mı? Yok. Bir tane ayranla ne yapabiliriz?
Çıkmıyor ki galiba merak etme. Tamam hadi, yapacak bir şey kalmadı hadi.
Bir dakika. Ha, ip var mı?
He.
<laughs> Yok, tamam hadi. Dur dur, canım çok azmış benim. Biraz bekleteceğim.
Kaybedeceğim.
Belli olmaz. Ya çünkü okun önemi çok önemli. Okun önemi çok önemli. Çünkü çok yakınlaşsam
Hadi. Ha dur da buradayız.
bile bir vuruşta her şey değişebiliyor.
İyi aldık o adamı, kibar adam. Türktü yalnız. Hadi 3, 2, 1.
Uf, vurdu valla. Nereye kaçıyorsun?
Oha!
Ne oluyor?
Lag oldu.
Yalnız çok fena lag oldu. Sen içinde sıkıştın filan.
Kaç inmişim Burak?
Yes! Kazandım arkadaşlar. Bir videoda daha beraberdik.
Başka videolarda görüşmek üzere.
Son kısmındaki problemden dolayı özür dilerim.
Rapsız sıkıntı.
Raps'ı sıkıntılı değil. Kapatmadım. Duyuldu her şey.
O zaman baskı yeme.
<laughs> Basıldık. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. 7. seferde video çıktı. Yani tamamen şimdi kazandım ama yani PvP Pro'luyla alakası yoktu.
Hunger Games 7.
Burak vursaydı beni o da alabilirdi.
Ya orada bir lag oldu orada zaten.
Ama Diamond kılıcın farkı tabi belli.
<laughs> TNT'nin içine girdim.
Şeyde TNT'nin içine sıkıştım. Orada da vurdum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.